Futbol tutkunuzu ek paraya dönüştürmek mi istiyorsunuz? 2025'te takım formalarıyla karlı bir iş kurmayı nasıl başlayacağınızı keşfedin. Videonun sonuna kadar kal, sana göstereceğim. Başarılı olmanız için takım formalarınızı yeniden satabileceğiniz en iyi tedarikçi. Merhaba arkadaşlar, ben Kelvin ve bugün size ek para kazanmaya nasıl başlayabileceğinizi göstereceğim. Ya da en sevdiğin şeyi yaparak en iyi futbol formalarını satıp ana gelir kaynağın haline getirebilirsin. Tayland formaları gibi. Beni tanımayanlar için bu forma pazarında 2 yıldır bulunuyorum ve size Tayland formalarını satın alabileceğiniz en iyi fırsatı sunmak istiyorum. 1.1. En iyi fiyatı ödeyerek yeniden satabilmeniz için öncelikle her zaman popüler olan bu forma pazarından bahsedelim. Herkes takip etmekten hoşlandığı bir takıma destek verir. O halde bu mükemmel bir ürün. Çünkü tüm ülkeler futbolu sever, gerçekten bir takımı destekler ve favori takımlarının formalarını satın alır. Ve işte o anda son müşterinize yüksek kaliteli formalar satma fırsatıyla karşınıza çıkıyorsunuz. Sizi etkileyecek ve memnun edecek ve böylece birçok müşteriye ulaşacaksınız. Malta. Bu videoda formaları doğrudan fabrikadan evinize gönderen, en yüksek kalitedeki formaları sunan bu tedarikçinin iletişim bilgilerini bırakacağım. Bu tedarikçi fabrikayla doğrudan bağlantıya sahip ve gönderim yaparak formaları evinize ulaştırıyor. Ve videonun sonuna kadar izleyenlere açıklamadaki linkte özel bir hediye vereceğim. Videonun sonunda ilk siparişinizde kullanıma hazır olacak bu hediyeyi sizlere tanıtacağım. Kaliteden biraz bahsedecek olursak bunlar ünlü Tayland formaları 1.1, yani orijinallerinin birebir aynısı olan replikalardır. Her şey gerçekten resmi versiyonlarla çok benzer. Tüm detaylar, nakışlar, etiketler, dikişler, Tayland formaları takımların resmi mağazalarında satılanlarla kolayca karıştırılabiliyor ve farklar neredeyse algılanamaz. Daha önce de söylediğim gibi bu pazarda 2 yıldan fazla bir süredir çalışıyorum ve gerçekten kalitesini biliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda giydiğim bu formadan bahsediyorum. Gerçekten yüksek kaliteli ve düşük fiyatlı bir ürünle çalışmak büyük bir fırsat.
Daha önce yaptığım gibi formaların sizin ek geliriniz ya da ana gelir kaynağınız olmasını istiyorum. Çünkü onları kendi şehrinizde yeniden satabilirsiniz. Euro, dolar ya da başka bir ülkede kazanmak. Doğru bir şekilde başlayarak ve müşterilerinize ulaşarak ayda kolayca 1000 ila 2000 euro kazanabilirsiniz. 2025'te Şampiyonlar Ligi'nin final aşamalarıyla birlikte sahip olacağınız fırsatı hayal edin. Yeni sezon formaları. Tüm bunlar kesinlikle formalarınızı birden fazla kez satın alacak olan tutkulu müşterilere ulaşmak için büyük bir fırsat olacak. Ve şimdi 2026'ya daha yakınız. Dünya Kupası'nın yapılacağı yer. Hayal et o anı ki herkes, tüm ülkeler kendi milli takımlarının formalarını giyecek ve siz bunları yeniden satacak kişi olabilirsiniz ve bu sayede kolayca %100 kar elde edebilirsiniz. Görüyorsunuz, bu pazara başlamak için elinizde ne kadar güzel bir fırsat var. Şimdi 2025'te bu pazara alışmaya başlayın, sadık müşterilerinizi kazanın ve 2016 Dünya Kupası için kesinlikle çok satacaksınız. Ne dersin, fikir hoşuna gitti mi? Açıklamadaki bağlantıya tıklamayı unutmayın. Bu tedarikçiden siparişinizi vermeniz için size yardımcı olacak ve tüm sorularınızı yanıtlayacak şekilde açıklamada özel fiyatlara erişim sağlayabileceğiniz VIP grubumuzun bağlantısını da bırakacağım. Tedarikçimizle birlikte sunduğumuz özel koşullar ve detaylı bilgiler. Sonuna kadar izlediğinizi bilmek için lütfen takım tişörtleri hakkında yorum yapın. Sadece bu kadar ve sonuna kadar izlediğinizi bileceğim. Şimdi buraya kadar gelenler için bahsettiğim hediyeyi açıklıyorum. İki hediye olacak. İlki adresinize ücretsiz kargo olacak. Aynen öyle. Fabrikadan evinize tamamen ücretsiz gönderim. Hiçbir ek ücret olmadan. Fikir hoşunuza gitti arkadaşlar. Bu harika. Sizler için yeni müşteriler ikinci hediye, tedarikçinin gelecekteki müşterilerinize hediye etmek üzere takım anahtarlıkları gönderecek olması. Ne kadar çok tişört talep ederseniz o kadar çok anahtarlık gönderilecektir. İyi arkadaşlar, işte bu bizim videomuz. Umarım beğenmişsindir. Beğenmeyi, abone olmayı ve sonraki güncellemeler için zili açmayı unutmayın. Ve tabii ki tedarikçimizle iletişim kurmak için bağlantıya tıklayın ve doğrudan onunla konuşun. 2025'te ek gelir elde etmeye hemen başlayın.